Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım. Yine bu videomuzda çok önemli etkinlikler göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar peki hangi etkinlikleri göstereceğim? Biraz onlardan bahsedeyim. Silahlı otomatımızın yenilenmesine çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Yeni silahlı otomatımızı göstereceğim. Şöyle bir bakalım, hatta kaç günü kalmış arkadaşlar. Evet. Şurada on iki günü kalmış arkadaşlar. Gelmesi en yüksek ihtimal olan silahı göstereceğim. Onun dışında yeni yükleme etkinliğimizi göstereceğim arkadaşlar. Yükleme etkinliğimizin de sadece üç günü kalmış yenilenmesine arkadaşlar. Yeni yükleme etkinliğini ve arkadaşlar daha fazlasını bu videoda bulabileceksiniz. Yeni yumruk deseni, yeni bir tane solmuş çark var. Yine çok güzel bir ifade var içerisinde. Yine arkadaşlar Kort ve M P beş çarkı geliyor. Bunu göstereceğim. Ve daha fazlası arkadaşlar bu videoda görebileceksiniz. Öncesinde sizlere bir hatırlatma da yapayım arkadaşlar videoya geçmeden önce. InnovaPin'de devam eden bir çekilişimiz var arkadaşlar. on kişiye site bakiyesi veriyoruz. yirmi K yakın bir elmas dağıtılıyor arkadaşlar. beş günü kaldı çekilişimizin. Şu anda ekranda da sizlere gösteriyorum. Bakın burada da yine bin üç yüzlerde de bir takipçimiz varmış arkadaşlar. Hem siteye ücretsiz bir şekilde kayıt olun, hem çekilişimize katılın, hem de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişimize katılmanın tek şartı bu kanala abone olmak. Sonra bu videonun açıklamalar kısmında bulunan kayıt linkinden gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olmak, çekilişe ücretsiz bir şekilde katılmak. Neyse arkadaşlar, şimdi çok fazla lafı uzatmadan hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz bir tane solmuş çark. Bu solmuş çarkımızın içerisinde çok güzel bir tane ifade var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle havalı bir ifade arkadaşlar. Şöyle ellerini havaya kaldırıyor ve silahlar çıkıyor arkadaşlar ve ateş ediyor. Oldukça güzel. Çok dikkatimi çekti ve hoşuma da gitti açıkçası. Yani hani sıradan ifade gibi durmuyor arkadaşlar. Çok yakın zamanda da geleceğini düşünüyorum. Yine ara içerik olarak şöyle pat diye arkadaşlar etkinliklerin arasında bir sabah kalktığımızda görebiliriz. Ee, bunu ben alırım. Bunu alırım arkadaşlar. Oldukça hoşuma gitti çünkü. Baksanıza çok havalı değil mi? Benim çok hoşuma gitti bu ifade. Evet arkadaşlar, bu ifademiz çok yakın bir zamanda gelecek. Yine arkadaşlar yumruk Evo'sunu bekleyenler vardı. Serverlara gitti arkadaşlar. Bizim serverlara gelir mi? Kesin değil ama gelebilme ihtimali çok yüksek. Hazırlığınızı ona göre yapın. Yine yumruk Evo arkadaşlar tekrardan bizim server'a gelebilir. Bir kere gelmişti. Ben de daha almadım arkadaşlar. Yine serverlara gitmeye başladı. Bizim server'a da gelebilir arkadaşlar. Bunun da buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Gelirse ben de şansımı denerim. Yumruk Evo bende yok. Açarız, biraz yükseltmeye çalışırız. Ve çok merak ettiğiniz silahlı otomat. Evet arkadaşlar, şu anda mevcut silahlı otomatımızda Uzi var. Hangi silahlar gelebilir? Gelme ihtimali var. Onları sizlerle paylaşacağım bu videoda. Şimdi arkadaşlar önceliğim S K S geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden S K S geleceğini düşünüyorum?
Çünkü uzun zamandır arkadaşlar S K S'ye bir desen gelmedi. S K S'nin biraz popülaritesi de düştü. Güncellemede de biraz güçlenmişti gerçi ama daha da arkadaşlar şöyle desenlerle popülaritesinin yükseleceğini düşünüyorum. Bu S K S deseni yeni silahlı otomatımız olabilir. Zaten silahlı otomatımızın da yenilenmesine çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Oldukça güzel bir e, silah diyebilirim arkadaşlar. S K S desenimiz şöyle baktığımızda e, çok hoş, çok hoş. Ben çok beğendim açıkçası. Evet arkadaşlar, bu yeni silahlı otomatımız olacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani yüksek ihtimal bu. Ve içerisindeki eşyalara gelecek olursak arkadaşlar yine eskisi gibi şu tırpan deseni. Yine arkadaşlar bazı silah desenleri eskilerden de gelmiş olanlar şöyle karma şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine silahlı otomatımızın içerisinde yer alacak. Yine diğer silahlar da sizde yoksa onları da çıkartma şansınız olacak bu otomatta. Evet arkadaşlar, silahlı otomatımızı gösterdik. Şimdi geçelim bir diğer etkinliğimize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane şans çarkımız gelecek. Bu şans çarkımızın içerisinde M P beş tavşancık var. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir kere gelmişti. Tekrardan geri dönecek. Ee, yine almayanlar varsa bunu alabilirler arkadaşlar. Onun dışında yine başka silahlar da var. Şöyle karma bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. Yine kort deseni arkadaşlar. Ne zamandır gelmiyordu. Şöyle güzel bir kort deseni var. Tabii ki arkadaşlar yeniler eskiler karma bir şekilde geliyor. Daha önce gelmiş olanlar da gelecek. Bunu söyleyelim. Şöyle evrensel parça geliyor arkadaşlar. Yani daha önceki jetonlarınız varsa yine burada kullanabilirsiniz. Yine bir eski atölye M P beşi de var. Ve şu kort sanki bunlardan bir tanesi yeniydi arkadaşlar. Hangisi yeniydi? Onu unuttum ama bu yeni gibi duruyor. Evet arkadaşlar, kort ve M P beş birbirine uzak, alakasız iki silah karma bir şekilde böyle bir şans çarkına gelecek arkadaşlar. Elmasınız varsa bu şans çarkına bekletebilirsiniz. Ben de yine burada bir şansımı denerim. Şu M P beş tavşancık bende yok diye biliyorum. Ve yeni yükleme etkinliği. Evet arkadaşlar, yeni yükleme etkinliğimiz de biraz belli oldu arkadaşlar. Yeni yükleme etkinliğimiz bu bedava gelecek dedik ama sanki bize yeni yükleme etkinliğine gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Bu ifademiz var ve içerisinde yine şöyle bir kostüm paketimiz var. Erkek kostümü arkadaşlar. Şöyle çok iyi değil, çok da kötü değil. Sıradan bir kostüm. Şöyle bir üstüne bakalım. Sanki biraz üstü iş yapar gibi. Evet arkadaşlar, bu bizim yeni yükleme etkinliğimiz olacak gibi duruyor. Sanki bu tarzda bir etkinlik daha gelmişti arkadaşlar diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir yükleme etkinliğimiz gelecek. İfadesi, ifadesi de bu şekilde. Yani yüz elmas yüklediğimizde bu ifadeyi alabileceğiz arkadaşlar. Yani çok güzel bir yükleme etkinliği değil açıkçası. Çok da beğenmedim arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse.
Kostüm de bu şekilde arkadaşlar. Yani sıradan sıradan vasat. Vasatın da altı diyebilirim. Yani evet arkadaşlar, şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Yine arkadaşlar yeni tavşancıklar gelecek biliyorsunuz. Yeni tavşancık yumruğu gelecek. Biraz da sizlere geçmişten gösterdiklerimden birkaç parça etkinlik gösterelim arkadaşlar. Yeni yumruk desenimiz bu olacak. Şöyle tavşancık kafası yumruk deseni arkadaşlar. Bu çok yakın bir zamanda yine oyuna gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün etkinlikler geldi. En son bugün yine arkadaşlar biliyorsunuz ki volkanik pat- patlama da geldi. Artık arkadaşlar tavşancıkların zamanıdır diye düşünüyorum. Yine tavşancığın bu şekilde bir jeton kulesine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Oldukça kazık bir etkinliğe geliyor. Yani bu tavşancığı çok övüyorlar ama bilmiyorum yani bu kadar da sanki diğer tavşancıklardan çok farkı yok gibi yani. Bu çok böyle pahalıya gelecekmiş gibi duruyor da yani çok da böyle elmas basılır mı bilemedim yani. Zaten tavşancık kostümü bir sürü var. Bu da aynısının farklı rengi gibi düşünüyorum. Biraz daha özel yapılmış. Yani kalkıp da buna on K elmas da basılmaz. Evet arkadaşlar, Çin serverına jeton kulesine gitti. Bakalım bize nasıl gelecek. Tabii ki bir de bunun arkadaşlar duvarları vesaire var. Duvar etkinliği de var biliyorsunuz. Yine bunun işte böyle araç deseni var. Bir sürü e, böyle arkadaşlar eşyaları da var. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Şimdi biliyorsunuz ki şöyle bir tane de yine etkinlik göstermiştim. Duvarı da arkadaşlar böyle bir etkinliğe gelecek. Yani bunlar gelmeye başladı mı arkadaşlar? İşte duvar gelecek, kostüm gelecek vesaire vesaire eşyalar böyle sırayla gelecek arkadaşlar. Evet, bu etkinliğimiz de yine yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Evet, bu etkinliği daha önce de zaten sizlere göstermiştim. Ve bugünkü etkinliklerimiz arkadaşlar bu şekildeydi. Önemli olan dediğim gibi yükleme etkinliği, silahlı otomat vesaire, onları hiç göstermemiştim ve yeni bir tane solmuş çark vesaire. Yenileri başta gösterdim. Halen görmeyenler için de yine bunları da göstermek istedim.
Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Siz en çok hangi etkinliği beğendiniz? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Silahlı otomatı ben beğendim arkadaşlar. Yeni gelecek silah inşallah S K S olur. Onun dışında arkadaşlar çekilişimize katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.